Şimdi bir yanda fahiş kiralar, diğer yanda kira fiyatlarına yaklaşan aidatlar. Vatandaş hangisine para yetiştireceğini şaşırmış durumda. Aidatlar son iki yılda yüzde üç yüz arttı bazı yerlerde. C N N Türk muhabiri Emel Telli ve kameraman Bilal Söyleyenoğlu'nun haberinde buyurun ayrıntılara bakalım.
Biz kendi evimizde kiracı olduk. Biz kendi sitemizde mazlumuz.
Bizim geçen yıl bin sekiz yüz T L'ydi aidatımız. Şu an yükseldi üç bin altı yüz T L.
Son dönemlerde artık fahiş aidat zamlarından illallah dedik.
Yani şu an ödeyemez hale geldik yani.
İsyanları fahiş zam uygulayan site yöneticilerine.
Bundan önce geldiğim site de e, öyleydi mesela. Orada dört bin sekiz yüz lira şu an aidatlar.
Muhtemelen çalıştıkları firmalar, e, verdikleri hizmet buna dayanarak insanlara bu, bu kadar artış yapıyoruz diyorlardır ama.
Site aidatları gündemdeki yerini korumaya devam ediyor. Zam üstüne zam geliyor. Hatta kimi site aidatları kira artış oranlarını geçmesiyle dikkat çekiyor.
Bu sorun İstanbul'un bütün sitelerinde var. Bizim sitemizde genelde böyle bir sıkıntı olmuyor.
bin dokuz yüzdü, iki bin sekiz yüz oldu.
Yakıtsız iki bin lira, yakıtıyla ve ekstrayla beraber ortalama dört bin beş yüz beş bin lira her ay aidat ödüyorum.
Çok daha yüksek aidatlar var.
Bahçeşehir'deki elli üç dönümlük bu sitede ise aidatlar metrekareye göre değişiyor. Aidatlar iki bin altı yüz ile beş bin üç yüz arasında değişiklik gösteriyor.
İki buçuk ödüyoruz.
Devletin verdiği yüzde kırk dokuz e, mecburen yansıtıyoruz. Çünkü asgari ücretle çalışan personelimiz var.
Ama bazı sitelerde aidatlara yapılan zam yüzde üç yüzü görüyor. Ancak zamların TÜFE oranına göre belirlenmesi gerekiyor. Peki site yönetimleri aidata nasıl bu kadar zam yapıyor?
Bir sitede yer alıyorsanız kalemleriniz artıyor. Normalde TÜFE oranında artış olması beklenirken yüzde üç yüze varan zamlar söz konusu.
Fahiş aidatların önüne geçmek için hangi adımlar atılmalı?
Site yönetiminde vermiş olduğu tüm kalemlerin tek tek kontrol edilmesi gerekiyor.
İşletme projelerinde gerçeğe aykırı bir öngörü varsa aidatla alakalı buna dair sulh hukuk mahkemelerinde dava açabilirler.